Ve son düdük geldi. Fırat Aydınus karşılaşmayı noktalayan düdüğü çaldı. Değerli izleyenler, Konya cephesinde İlhan Palut yardımcılarıyla birlikte birbirlerine sarılıyor. Ve Konya cephesi galibiyeti kutluyor. Bugün iki zor deplasmanda iki büyük takımın yenilgiyle ayrıldığını gördük. Atakaş Hatayspor Beşiktaş'ı 1-0, İttifak Holding Konyaspor'sa Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup etti değerli futbol severler. Kasımpaşa Yeni Malatyaspor'u 2-0 yendi. Onların da uzun bir süredir kazanamadıklarını hatırlayalım. Ve Hakan Kutlu Hoca'yla uzun bir aradan sonra galibiyetle tanıştılar. Altay Sivas maçı da 1-1 bitti.
Mustafa Hoca söylüyordu 15 puandan kurtulalım. İlk defa zaten bir beraberlik aldı Altay. Ya galip ya mağlup oluyordu. İyi yani 15'ten 16 yaptı. Bari bir oradan kurtuldu 15'ten.
Şimdi Trabzonspor tabii hem Beşiktaş hem Fenerbahçe'nin yenilmesiyle dünkü galibiyetin çok daha değerli olduğu bir 3 puanla zirvede iyice rahatladı. Galatasaray tabii derbiden yenilgiyle çıkmıştı ama rakipleri kaybedince Gaziantep maçı çok daha farklı bir önem arz edecek Galatasaray açısından. Trabzonspor 27 puanla zirvede, Hatay 23 yaptı. Beşiktaş, Konya ve Alanya 20'şer puandalar. Fenerbahçe 19 puanla 6. sıraya indi ki Karagümrük'ün, Galatasaray'ın geçme ihtimali de var. Yarınki maçlara göre Fenerbahçe'yi. Beşiktaş'ta 3. sırada ama hani Alanya'nın da mesela Beşiktaş'ı geçme ihtimali belirdi. Onu da belirtelim. Aynı şekilde Fatih Karagümrük'ün de bu karşılaşmalar yarın oynanacak.
Tabii Trabzon için şunu söyleyelim. Kötü de oynasa galibiyet ne kadar önemli biliyor musun?
2 haftadır onu konuştuk dün.
Şimdi niye önemli? Şu ana kadar bugün hem Beşiktaş Fenerbahçe kaybedince aldığı 3 puan 9 puan şu an için. Tabii ki Hatayspor, Konyaspor üst tarafı oynasın, onu sürdürsün ama sürdüremezse genelde yarış 4 büyük arasında geçer diyoruz. Galatasaray evet yarın oynayacak ama Trabzonspor Çaykur Rizespor'u yenerek şu an için, cumartesi akşamı şu an için en yakın rakiplerine karşı yani büyük takımlara karşı şu anda 9 puan almış durumda.
Çok büyük bir avantaj sağladı. Rize 4 puanda kalmıştı. Göztepe 8. Bir kez daha verebilir miyiz? Antalya ve Giresun'da 9'ar puandalar. Kasımpaşa gibi. Kasımpaşa çok kritik bir galibiyet aldı. Onu da burada görebiliyoruz. Ama tabii o bölge Yani biraz daha herhalde milli maç arasından sonra resme biraz daha belki anlam katabiliriz. Ama ilk yarının sonuna doğru sanki böyle gruplaşmalar olacak gibi geliyor. Evet. Hocam hemen kısaca bu karşılaşmadan başlayalım. Ardından da Gökhan Hocam'a döneceğim. Günün ilk maçı ile ilgili, Hatay Beşiktaş maçı ile ilgili. Fenerbahçe, Kayseri, Galatasaray, Göztepe, Rize, Gaziantep beşlisi var önünde.
Evet.
Kayseri maçından sonra Galatasaray derbisini oynayacak. Böyle keskin bir viraja liderin 8 puan gerisinde giriyor.
Ya bir kadroyu verirlerse arkadaşlar.
Hemen bir kadroyu rica edelim sevgili Tolga'dan.
Şimdi
Bu arada az sonra Erman Hocam ve sevgili Gürcan Bilgiç de gelecek. Tartışılan pozisyonlar var. Özellikle Beşiktaşlı taraftarlardan Mehmet Topal'ın offside gerekçesiyle sayılmayan golüne ilişkin sorular geliyor. Onları hep birazdan görüntüler eşliğinde değerlendireceğiz diyelim ve geçelim buraya.
ben Pereira'nın yani daha genç, dinamik bir teknik adam olduğunu düşünüyordum. Ama dinozor teknik adamlar gibi davranıyor. Kafasını kuma gömmüş şekilde hareket ediyor. Şimdi işler kötü gidiyor. Bir dizilişte saha içindeki oyun anlayışında, ana prensiplerde, ilkelerde bazı değişiklikler yaparsın. En basit dizilişlerde yaparsın. Şimdi bu kadar ısrar etmek, tutucu bir şekilde onun için yani dinozor hocalar gibi, muhafazakar hocalar gibi cümlesini kurdum. Ne gibi?
Yani kafasındaki o şey, şablon kafasındaki şey değişmiyor.
Kafasını kafasını kuma gömmüş, diyor ki benim takım 3-4-2-1 oynar, oyuncu değişikliğine gidiyor. Mesela 30. dakika oyuncu değişiklik yaptı değil mi? Bu sefer de Serdar'ı buraya aldı santrafor, arkada Valencia ile İrfan Can. Yani hiç onda bir değişiklik yapmıyor. Bir kere bir teknik adam olarak bir şeyleri değiştirmek, aramak gerekir. Adam Guardiola'ya bakıyorsun, gidiyor İngiltere, ilk sene işler kötü gidiyor, bir şeyleri değiştiriyor. Arkasından Tuchel geliyor, geçen sene Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Bu sene de oyunu güncelliyor. Liverpool bakıyor, Klopp şampiyon olduk, öbür sene olamadık, kötü gidiyor. Tekrar bu sene fantastik bir oyun oynatıyor. Şimdi Portekizli bir teknik adam eldeki bu kadrodan sırf bu oyunu mu oynatır? Şimdi farklı oyunlar da oynarsın, mağlup olabilirsin. Futbolun doğasında var. Ama bir şeyleri teknik adam olarak denemek gerekir. Pereira'nın daha esnek olması gerekir. Teknik adamın da en önemli özelliklerinden biri ezber bozması gerekir. Şimdi herkes Fenerbahçe ile oynayan diyor ki 3-4-2-1 oynayacak, buna göre bu formasyona karşı önlem alalım. Şimdi burada Ferdi Kadıoğlu derinlikte alması gerekir. Üçlü özellikle savunmada oynadıklarında. Sangare burada alması gerekir. Doğru yerde almıyorlar. Oyun hareketsizliği var ön grubun. Orta sahada Daha önce de söyledim. Almanya milli takımın en fantastik oynadığı Avrupa Şampiyonası oyun Portekiz'e karşı. İlkay'la burada Toni Kroos'la oynuyor. İki tane 8 numarayla oyun kurucuyla Luis Gustavo ile Zayt'la oynarsan bu şekilde olur. Şimdi Fenerbahçe'nin sezon başından bir sıkıntısı var. O zaman da dile getirdik ama herhalde dedik ki ya yani biz de normal hata yapabiliriz. Ne gibi? Zayt Fenerbahçe takımının en formda oyuncusu oluyorsa hazırlık devresinde bu Fenerbahçe takımının hem eldeki oyuncular ve gelen transferlerde demek ki bir sıkıntı var. Şimdi Zayt'ı kaç haftadır oynatmıyor, bir bakıyorsun Milli Piyango'dan çıkartır gibi Zayt'ı ilk 11. Yani bir kadro istikrarı yok, oyun istikrarı yok, temel ilke prensiplerde yok. Yani burada 3-2-5'e döndüğünde nasıl döneceğini bilmiyor.
Savunma dışında Fenerbahçe'de kim oynar söyleyemiyorsunuz.
Söylemiyorsun. Bir de diyor 3 değişiklik yapıyorsun. Şimdi 3 değişiklik yapıyorsun 40. dakika. 40. dakikayı yapıyorsun 5 dakika var.
Bu bir mesaj mı o zaman?
İşte hayır 40.
Ya da kendini inkar etmek mi?
dakika.
Ben yanlış yaptım mı diyor.
Tabii ilk 30 dakikayı söylüyorum ben. İlk 30 dakika Fenerbahçe iki tane ceza sahası dışından şut atmış, ceza sahası içine girememiş, üretemiyor. 30'da bir değişiklik yapar teknik adam. Bu mesajdır. <clears throat> 40. dakika yaparsan bir de Pelkas'ın yanına gidersen o sürtünmeyi yaşarsan etki tepki gibi sıkıntı yaşarsın.
Şu ceza sahası altı pasta bir gol kaçırdı, ona sinirlendi galiba.
Hayır, çıkartıyorsun 40. dakika. Bekle 45'te çıkart. Eğer orada çıkartıyorsan da gitme Pelkas'ın yanına. Geçen sene hatırlarsın burada Erol Bulut için konuşuyorduk. Gidiyordu oyunculara sıkıntı yaşıyordu. Yani Pereira'nın ciddi anlamda kendini bir çek etmesi gerekir.
40'ta böyle değişiklikler yaptı.
İşin tuhafı
Ferdi'yi sağa attı, Novak solda.
tabii.
İrfan Can'ı Valencia ile beraber, Serdar Dursun ileride.
Şimdi peki şimdi bir de planlardan konuşuyoruz ama en önemli büyük takımlar nedir?
Sonradan Mert Hakan Yandaş girdi.
Tavrıyla, duruşuyla saha içinde fark yaratır oyuncular. Tavrıyla, duruşuyla. Saha içinde Fenerbahçe'de Valencia haricinde aksiyon yapan oyuncu var mı? Bir tek hücumla rakip Konyaspor savunmasıyla baş başa. Hep bütün aksiyonlarda ikinci oyuncu.
Çırpınan bir tek Valencia var.
Şimdi sezon başı geçen sene devre arasında konuştuk. Geçen seneden beri santrafor alınmıyor.
Bu adam bir de yazın turnuva oynadı.
Turnuva oynadı. Serdar Dursun'la Bereşe'yi alıyorsun. Al, alıyorsan al tamam. Ama en önemli bir tane A sınıf Valencia'dan bile iyi bir santrafor al. Bir kere sezon başına yanlış giriyorsun. Bununla beraber şimdi top ayağına geldiğinde ikinci yarı İrfan Can girdi. Bir şey yapabilir. Evet becerisi var ama sürekli devamlı yok ama kaliteli oyuncu. Valencia var. Başka Fenerbahçe takımda top ayağına geldiğinde çok fark yaratan oyuncu var mı? Buna Ferdi de dahil bakma. İyi bu sene gelişim gösterdi ama büyük takımda fark yaratmak farklı bir şey. Rakibi tehdit etmek, rakibe ciddi anlamda saha içinde baskı yaratmak. Topla, topsuz, hücumda koştuğunda, ettiğinde rakip aman iki, yani bütün dengesini bozarsın. Bir değil 2-3 oyuncu sana bakar. Ya aman kaçırmayın, dikkat edin. Fenerbahçe'de bir kere böyle bir kadro yetersizliği de var. İşin tuhafı Başkan Ali Koç bir konuşmasını dinledim. Bizim kadromuz yeterli, bizim takım şampiyon olabilir dedi. Ben ona katılmıyorum. Ali Bey kim buna ikna ettiyse esasen, yani kim bunu söylediyse en büyük yanlışlık onda olduğunu düşünüyorum. Ya Fenerbahçe takımı şampiyonluğa oynayabilir.
Gürcan Bilgiç bilir herhalde.
Evet olabilir ama Ender işin tuhafı kesin olacak dedi. Fenerbahçe şampiyon olur bu kadroyla olur. Bu doğru bir yaklaşım değil.
Olacağız dedi.
Olacağız. Bu doğru değil.
Heceleyerek.
Yani Fenerbahçe takım bu görüntüyle bu antrenörü Pereira'nın hiçbir şeyi denememesiyle daha büyük sıkıntıya da girer. Bir de önemli oyuncularını da kaybetti. Ama dediğim gibi bugün 2-0'ı erken de gol yiyince ne oldu? Fenerbahçe yani dersi çalışmadığı bir yerden geliyor hep. Yani nasıl soru gelir, sen kalkarsın tahtaya mesela, öğretmenin senin çalışmadığı yerden bir soru gelir. Sen de şaşırırsın.
Ben de o kadar çalışmıştım dersin.
Fenerbahçe'nin de dersini çalışmadı.
Ama buna çalışmamıştım.
0-1 geriye düştü oyun sıkıntılı. Ha bugün kaçırdı mı? 4-5 tane gol kaçırdı.
Kaçırdı.
Konyaspor'da kaçırdı. Çok rahat 3-0'da maçı da koparabilirdi. Ama Fenerbahçe takımında işin tuhafı 3 hafta önce lider olan bir takım 3 maçta 0 puan alıyor. Yarın Karagümrük Galatasaray galip gelirse 8. sıraya düşecek. İşin tuhafı makas açılıyor yukarıyla.
Tabii. Ve takım sayısı da bir değil.
Ve en önemli de ne biliyor musun? Oyun anlamında ışık vermiyor Fenerbahçe.